Herkese merhaba değerli dostlar. Ben Ahmet Güven. Ulusoy Un'la ilgili kısa bir analiz gerçekleştireceğiz. Şirketi en son yirmi dört Aralık civarında yanılmıyorsam analiz etmiştik. Şirket hisselerindeki baskının varlığı hisse satışıyla alakalı olabilir. Henüz bir satış gerçekleşmiş görünmüyor. Şu an bir, yani bununla konuyla ilgili pek bilgimiz yok ama şirketin ortaklarından bir tanesinin yirmi beş Kasım'da galiba beş nokta yirmi beş milyon lotu Merkezi Kayıt Kuruluşu'yla kaydettirmesi, yani satılabilir hale getirmesiyle hissede bir baskı oluşabileceğinden bahsetmiştik ve kısa vadede hisseden e, beklentimizi sınırladığımızı konuşmuştuk en son analizimizde ve şirket bir buçuk aydır yerinde saymakta. Ama şirketimiz şu an yüzde yüz yirmi altılık bir sermaye arttırımı iç kaynaklardan tamamen bedelsiz olacak şekilde iki Şubat'ta genel kurulda görüşme kararı aldı. Tabii bu oran artabilir, değişebilir ama muhtemelen bu e, oranda yukarı yönde en, fa-, en, en fazla yukarı yönde revize edilebilir diye düşünüyorum. Aşağı yönde revize edileceğini sanmıyorum. Şimdi şirketi biz o zaman analiz ettiğimizde şirketten güzel konuşmuştuk, güzel bahsetmiştik. Çünkü şirketin hem olumlu hem olumsuz yanlarına bakmıştık finansal olarak durumuna. Ve şirketin e, iki bin on dokuzun üçüncü çeyreğiyle kıyaslamıştık ve son dört yıllık bilançosunu analiz etmiştik. Bunu bu videonun sonuna koyacağım. Eğer bilanço ile ilgili, genel finansal durumla ilgili e, genel bir bilgi edinmek isterseniz ve şirketin gelecek vizyonu ile ilgili o e, videodan gerekli bilgiyi alabilirsiniz. Şimdi e, geçen seneye nazaran iki bin yirmide hasılatta yüzde elli büyüme, toplam satışlarda yani, ve brüt karda yüzde otuzluk artış ve toplam kaynaklarda yüzde altmış dörtlük bir artış çok başarılı bir yükseliş ivmesi gösteriyor. Bu iyi yönetildiğini gösteriyor ama borsada e, işlemlerde şirket hissesinin agresif hareketler gerçekleşebildiğini ve e, bazı olaylara çok e, olağan cevap vermediğini görmekteyiz. Yani tahmin edilebilirliği çok düşük olduğunu ortaya koymakta. Ama şirketimizin olumsuz yanlarından bahsettiğimizde hatırlarsanız düşük sermaye seviyesi sebebiyle kontrolün zor piyasa yapısından bahsetmiştik. Yani e, bu önümüzdeki dönemde şirketin sermaye arttırabileceğinden bahsetmiştik. Bunu olumlu olduğunu düşünmüştük hatırlarsanız. Şirketin e, biz Kasım ayında yaptığımız son analizde, ondan sonra bir de analiz yapmadık diye hatırlıyorum. E, şirketin piyasa değeri yaklaşık e, piyasa değeri bölü defter değerinin iki buçuk katından işlem gördüğünü görüyoruz. Şimdi takasları göstereceğim size. E, şirketin hatırlarsanız iki elli beş civarlarından bu pandemi döneminde bir sert hareket gerçekleşmişti. Mart aylarında başlayan, genel gıda şirketlerinde ve sağlık şirketlerinde başlayan bir hareketti. Şöyle baktığınız zaman on sekiz Mart'tan, yani iki buçuk liradan kağıdın bulunduğu on beş elli seviyesine kadar bu yükselişte e, bu hareketlere genel itibariyle Ziraat Bankası'nın işlemlerin üzerinden, yani ziraat yatırımının üzerinden gerçekleştiğini görmüştük.
Şimdi şöyle takaslara baktığımız zaman son haftada şirket hisselerinde bu bedelsiz açıklamasından sonra genellikle bu sene boyunca piyasada ne gördük? Tavan tavan bir hareket gördük ama Uluğ'un da sert bir hareketle tavana kadar yükselmesine rağmen hissenin geri geldiğini görmüştük. Bu bölümde yatırım finansın şöyle günlük baktığımız zaman bu çarşamba günlük takasa ait. Yani şöyle baktığınız zaman hissenin baskılayan yatırım finansmanının olduğunu görüyoruz. Şirkette Ziraat Bank'ın yine aynı şekilde Ziraat'ın düzeltiyorum. Ziraat'ın e, yüksek miktarda karşılamasını görüyoruz. Baka, baktığımız zaman ikinci en iyi alıcı Ak Yatırım olmuş. Osmanlı, Vakıf ve Garanti. Şöyle baktığınız zaman Garanti, Ak ve Ziraat'ın ilk beş toplayıcı ana kurumlar olduğunu görüyoruz. E, hissenin şöyle baktığınız zaman çok dağınık bir yapısı var. Çok birçok işlem, kurumdan işlem yapıldığını görüyoruz hissenin. Bu günlüktü. Çarşamba gününe ait verilerdi. Şöyle aylığa baktığımızda Şeker Bank'ın Vakıf Bank, e, Vakıf'a muhtemelen bu oranlar çok aynı olduğu için bunu detaylı olarak incelemedim ama bu virman olabilir. Hani bu kurumlar arası değiş e, takas olmuş olabilir. Bunu tam olarak bilmiyorum şu an. E, şu alttakilere bakalım sadece. Şöyle baktığımız zaman genel itibariyle al gülüm ver gülüm hissede aynı zaten o sıkıntılı sürecin devamı gibi zaten. Yani o e, beş nokta yirmi beş milyonluk lotun kaydettirilmesiyle piyasada birazcık baskı unsuru oluşturdu. Bir de genel itibariyle hisseyi birazcık e, tahta yönetimi bu son dönemde yani para kazanma amaçlı kullanmadığını görüyoruz. Yani hisseyi gördüğünüz gibi şöyle aşağı yukarı bakarsanız Mayıs ayından beri aşağı yukarı aynı değerinde hissenin ne öldürmüş ne yaşatmış. Yani e, Şubat ayındaki bu veri güzel bir veri. Şirketin sermaye arttırması, derinliğinin artması ve yabancı fon desteğini hani üç tane şurada iki tane olumsuz yan göstermiştim. Şirketin o kadar olumlu yanına rağmen bunlardan biri buydu. Şimdi bu halloluyor. Muhtemelen ilk çeyrekten itibaren Ulusoy'un da yabancı girişi de başlayacak. Çünkü iki bin yirmi bir yılında bizim hem notumuz yükselecek hem Türkiye güzel bir büyüme, ekonomik olarak büyüme ve ivmesi yaşayacak. Ve e, bu dönemde siz de farkındasınız zaten e, yeteri miktarda yağış olmaması, pandemi dönemi derken iki bin yirmi bir yılında bir kıtlık beklentisi var. Şirketin de zaten aylar önce bununla ilgili bir açıklaması oldu takip ederseniz. Ne demişlerdi o zaman? Önümüzdeki yıllar için birçok büyük ulusal firmanın e, stokçuluk yapmaya başladığını, buğday ya da e, e, bakliyat stoklamaya başladığından bahsetmişti. Biz de onları izleyeceğiz şeklinde bir açıklamaları vardı. Yani önümüzdeki süreçte bunun e, tekrar ivmelenmesi, yani gıda firmalarının önümüzdeki yıl için Yıl genelinde yayılan bir yükseliş ivmesi gerçekleşebilir. Şirketlerimizin şu andaki sermaye arttırma süreçlerine bu kadar önem vermelerinin sebebi önümüzdeki yıl gelecek olan yatırımcılara sunabilecekleri lot miktarını arttırmak. Bu yüzden şirketler şu an hızlı şekilde sermaye arttırmaya başladılar. Tabii aynı şekilde sermaye, e, sermaye, bütün şirketler sermayeye ihtiyaç duymuyor aslında şu anda. Çünkü bu şirketimiz aynı şekilde kasasında parası olan karlı bir şirket ve geçen seneye nazaran karlılığını maksimum derecede arttırdı. Şimdi ben size bilançosunu şöyle kısaca göstereceğim. Burada bu videonun sonunda izleyeceğiniz videoda da genel itibariyle bu bilgiler var. Yüzeysel olarak söyleyeceğim. iki bin yirminin on dokuz, on sekiz ve on yedinin üçüncü çeyreklerinin kıyaslaması var burada. Şöyle satış gelirlerine bakarsanız artış ivmesini görebilirsiniz. Şirketin satış gelirlerinin dört yılda üçüncü çeyreklerdeki farka bakar mısınız? bir nokta ikiden üç nokta ikiye şirket müthiş derecede büyüyor ve yurt dışındaki satın almış olduğu ve kurmuş olduğu, e, şirketler sayesinde bütün satışını genel itibariyle şirketin satışlarının gördüğünüz gibi çok büyük bir oranı, bakın yurt içi satışlar üçüncü çeyrekte sekiz yüz seksen dört milyon, yurt dışına satışlar iki nokta dört milyara yakın. Yani bu oran nereden baksanız üç kata yakın yurt dışına satış olduğunu gösteriyor. Bu şirketin dolar girdisi açısından çok önemli ve şirketin birçok yatırımının olduğunu, e, ve, e, iki bin on dokuza nazaran iki bin yirmi bir yılında hatırlamıyorum, yanlış hatırlıyor olabilirim. O videoda izleyince, gör-, izleyince göreceksiniz siz de. Şirket kapasitesini üç katına çıkartacaktı yanlış hatırlamıyorsam. iki bin on dokuza nazaran. Kapasite artışına yatırım yapıyor, büyümeye yatırım yapıyor. Şirket çok güzel bir şirket. Önümüzdeki süreçte tabii tahta yönetimi konusunda birazcık, e, sıkıntı yaşadığını düşünüyorum. Neden böyle diyorum? Çünkü piyasa şartlarına tepki vermemesi hissenin bu dönemde bu şekilde baskı altında bırakması şirketin önümüzdeki dönem içinde, e, bu derinlik artışının o hani sermaye arttırımından sonra hissede ne gibi işlemler gerçekleşecek onu da bilmiyoruz. Beni kıllandıran şey hisseyi bu iki buçuk liradan on beş liraya genellikle bu seviyeyi taşıyan kurumların başında Ziraat çekiyordu başı. E, takaslarını incelemiştim çünkü o dönemde. E, şu anda da Ziraat aynı şekilde paylarını arttırdığını görüyoruz. Bakalım bu süreç nasıl devam edecek? Bunu ben izlemeye devam edeceğim. Sadece teknik olarak ilgimi ne zaman çekecek? Şirket hissesi on üç lirayı tekrar geçerse benim gerçek anlamda dikkatimi çekecektir bu hisse. Bakalım bu süreç, e, nasıl yorumlayabileceğiz? Bunu tam olarak tahmin etmesi zor. Çünkü o kadar güzel piyasa şartlarına rağmen hisse bizim daha önce çizdiğimiz on bir otuz beşin de altına inmedi. E, ve aynı şekilde on ikinin de üzerine çıkmamıştı. Şimdi, e, bu sür-, şeyde, e, bu haberle beraber tekrar bu, bu seviyeyi denese de şu an tutunamamış ve aşağıya düşmüş görünüyor yatırım finansın yüksek satışı nedeniyle.
Eğer on üç bölgesine geçerse ilk deneyeceği yer yeni kanala girmek için on dört bölgesi olacak. on dört bölgesini geçerse de muhtemelen artık, e, hisse bir trend başlangıcı olacak. Nereye kadar gidebilir? Bu konuda bilgimiz yok. Tahta sahibi nasıl yorumlayacak bunu? Bunu da bilmiyoruz şu anda. Ama dediğim bölgeleri geçerse birçok alıcı da yeniden, e, eski ritmine kavuşacaktır. Şu beş nokta yirmi beş milyon, e, kayıt ettirildikten sonra kaçan yatırımcı geri gelebilir. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.